En iyi şeflerin bile yaşadığı en görülmedik kazalar. Suya en dayanıklı yardımcıları hep oradalar. Suya en dayanıklı kağıt havluya ihtiyaç duyduğun her an en iyisi Selpak kullan.
Aradığın performans, aradığın kampanya şimdi bir arada. Yapı Kredi World kartınızla Casper.com.tr'den yapacağınız alışverişlerde vade farksız 12 aya varan taksit fırsatını kaçırmayın. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
6 milyon hane sudan geçirmeyi bıraktı. Ve 25 milyon ton suyu kurtardı. Peki ya siz? Yeni Quantum Ultimate'ı deneyin. Sudan geçirmeden çıkmaz dediğiniz lekeleri unutun. 24 saat beklemiş lekelerde bile etkili olan yeni Ultimate, onları yumuşatır, çözer ve kırmızı parçacıkları sayesinde sudan geçirmeden çıkarır. Hadi birlikte daha fazla gölü kurtaralım.
Arkadaşlar merhaba, ben Umut. Bugün size hepimizi çok yakından ilgilendiren bir haberim var. Bu haber beni bir yandan hüzünlendirirken bir yandan da içimde yepyeni umutlar yeşertiyor. Çünkü her vedada olduğu gibi bu vedada da yepyeni bir başlangıç doğuyor. Sihirli kanalımız Disney Channel'la artık vedalaşıyoruz. Ancak az önce de söylediğim gibi bu asla bir son değil. Çünkü artık en sevdiğimiz ve hatta sürekli izlemek istediğimiz içerikler Disney Plus'ta olacak ve dilediğimiz zaman izleyebileceğiz. Ve burada vedalaşsak da biz yine bir arada olmaya devam edeceğiz. Beni bundan sonra nerede bulabileceğinizi biliyorsunuz. Yepyeni bir dönemde çok yakında görüşürüz.